Merhabalar, ben Ercan Özmen. E, psikiyatri profesörüyüm. E, burada psikoloji bölümünde öğretim üyesi olarak çalışıyorum. Özellikle uğraştığım alanlar e, bilişsel davranışçı terapi ve uyku bozuklukları denilebilir. Burada sağlık psikolojisi, biyolojik psikoloji, psikolojide güncel konular gibi konularla ilgili dersler veriyorum. Onun dışında da krize müdahale, sanat ve psikoloji, psikopatoloji derslerini de ben veriyorum. Psikoloji bölümü özellikle bu Covid pandemisi yaşayan dönemde daha da net bir şekilde ortaya çıktı ki insanların özellikle zorlandıkları bu tür kriz dönemlerinde çok ihtiyaç duydukları bir alan ve bu alanda çok yetkin yetişmiş, hem temel eğitimleri çok iyi olan, hem terapi eğitimleri çok iyi olan, hem de kendilerini sürekli güncelleyen psikologlara çok ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Bu alanda kendini yetiştirmek için de burada iyi bir fırsat bulabileceklerini düşünüyorum doğrusu. Benim çok hoşuma giden birkaç unsurdan bahsedeyim. Bir tanesi öğretim kadrosunun niteliği. İkincisi bu yıldan sonra yoğun bir şekilde kullanacağımız bir takım imkanlarımız da ekstra olarak olacak. Görüşme odaları ve psikolojik araştırma, danışma merkezi uygulamaları gibi. Dolayısıyla öğrencilerimiz bir yandan teorik olarak dersleri görürken bir yandan da bunları pratikte uygulama ve görme imkanları da olacak diye düşünüyorum. Öğretim üyeleriyle öğrenci arasındaki ilişkinin son derece samimi ve karşılıklı böyle iyi niyete dayanan gayet pozitif bir şekilde oluyor olması da bir avantaj. Lisans eğitiminin bitmesi demek aslında bütün eğitimin bitmesi anlamına gelmiyor. Evet, yani bizim bu bölümü bitiren, aslında bütün üniversiteler için de aynı şey. Aslında devam eden bir eğitimden de bahsediyoruz. Hem terapiler konusunda daha yetkin olmak, o konuda sertifikasyona yönelik eğitimler almak, hem de belki yüksek lisans, doktora gibi diğer alanlar veya yine kendi ilgilendikleri alanlarla ilgili bilgi ve becerilerini geliştirmeleri gerekiyor. Ve bu tür kişisel gelişim ve bilimsel gelişimde yaşam boyu devam etmesi gerekiyor. Öğretim üyesinin niteliklerine baksınlar, ders içeriklerine baksınlar. Çünkü bu konuda standart derslerin yanı sıra bir de farklılaşmış dersler de var. Onun için bu dersleri de bakarak, müfredata da bakarak ve derslerde işlenilen konuları da gözden geçirerek kendileri tercih yapabilirler diye düşünüyorum.